Ben de arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Konuşmaya başlamadan evvel dün 11 Mayıs'ta yitirdiğimiz devrimin Kızıl Goncası Aysel Doğan'ı saygıyla anarak başlamak istiyorum. Tarihimize belki bahşettiği şanlı kadınlardan biri, yolun açık olsun, hakikat ışığı, takipçin olmaya devam edeceğiz. İyi ki yoldaşımızsın. Şimdi özellikle Kaldıraç'ın bu böylesi bir programda ne yapmalı, nasıl yapmalı tartışırken aynı zamanda arkadaşlar da yapmış olduğu bu hazırlıklar için de ayrıca teşekkür ederiz. Mert hocamız uzun uzadıya bir çerçeve çizdi. Bu çerçevenin içerisinde çok istatistiki şeylere boğmadan kapitalist rejim bir dünya genelinde bir bunalım yaşıyor. Bu bunalım yaşarken aynı zamanda şöylesi bir durum da var. Silahlanma yarışmasının gittikçe arttığı, Orta Doğu'da özellikle de emperyalist blokların arasındaki çelişkilerin gittikçe derinleştiği bir dönemde geçiyoruz. Özellikle herkesin orada rahatça at koşturabildiği, kimisinin yeni Osmanlıcı politikaları, kiminin Çarlık Rusyası'nı yeniden canlandırma, kiminin tekrardan oradaki petrol rezervlerine ve yeraltı yerüstü kaynaklarını nasıl dizayn edebileceği bir dönemden geçiyor. İşte Enver Sadatları nasıl yönlendirdiği bir dönemden şimdiki tekrardan Orta Doğu'ya nasıl rol ve biçim verecek bir Amerika'nın da aynı şekilde orada olduğunu, konumlandığını görmekteyiz. Fakat yani şu değerlendirmelere giderken 2022'nin 1 Mayıs'ının Türkiye ve Kürdistan ayağında bizlere neleri gösterdiğinde altını çizmeden üstüne basa basa özellikle ne yapmalı, nasıl yapmalı, aynı zamanda böylesi bir süreci bizim önümüze zorunlu kılıyor ve görevlerimiz esasen zaten bu dönem zorunlu olarak önümüze çıkacak. Sıcağı sıcağına evet, Gezi'nin özellikle yargılandığı bir dönemden geçiyoruz. Aynı şekilde muhalefete de bir gözdağı verme olarak da değerlendirilebilir. 18 yıldan başlayıp işte ağırlaştırılmış müebbetlerle derinleştirilen bir süreç ve Gezi hepimizin malumu zaten biliyorduk. İşte muhafazakar yaşam tarzını dayatan, dindar kindar nesil yetiştirmek uğruna yarıştığı bir şeye rağmen kendi ağacımızı, kendi doğamızı savunmak adına hepimiz oralarda bulunuyorduk. Şöylesi bir şey de vardı. Özellikle mesela Gezi'nin önemli göstergelerinden biri de şuydu. Medyanın özellikle Kürtleri ve Kürdistan'ı bize yıllardan beri hep böyle bir öcüymüş ya da bir teröristmiş gibi göstermeleri, hep bölücüymüş gibi göstermelerine şahit olduk. Ama medeni yıldırımların Lice'de katledilirken Kadıköy'de yankı bulması kesinlikle en önemli noktalardan biridir. Buradan birleştiricidir Gezi. Dün işte Gezi'ye mesela sesimizi çıkaramadık. Sadece dar grupçu bir şeyin yargılandığı değil, bir halk hareketidir. Bir halk hareketini yargılayamadığı için bugün işte kendi önderler arıyor. Ama Gezi hepimiziz. Hepimiz bu Gezi'nin önderiydik ve örgütsüz bir geziydi. Bunu da kabul etmek gerekiyor. Payımıza düşen de budur yani. Gezi'ye kimse öncülük edemedi. Herkes kendi rengiyle, direnişiyle oradaydı. Ama net olarak şöyle bir şey yoktu. Türkiye'nin belki Cumhuriyet tarihinin en büyük ayaklanmalarından biridir. Bunu örgütlü bir hale çeviremedi.
Bir platform kuramadık. Taksim Dayanışma Platformu kuruldu ama diyelim ki yayınladığı bir bildiri halkı etkilemiyordu. Herkes kendisine bir söz söylüyordu. Ve dolayısıyla da belki Gezi'nin bize göstermiş olduğu en önemli noktalardan biri budur. Önümüze çıkaracak olan temel görevleri de işte bugün doğanın talanına yol açanlar, ranta neden olanlar, işte beşli çete olarak adlandırılanlar bugün nasıl peşkeş çekiliyorsa Gezi'nin intikamını biz bunlardan alacağız. İşte göçmen işçiler meselesi en önemli noktalardan. Adana'da 1 Mayıs'ında servetiniz bizden çaldıklarınızdır yazmasını kabul etmemişlerdi. İçeri almamışlardı mesela. Onu siyah boyayla, spreyle boyamışlardı. Öyle almışlardı içeri. Şimdi biz göçmen sorunuyla biz nasıl bir arada geleceğiz? İşçi sınıfı olarak göçmenleri nasıl örgütleyeceğiz? Bir, bu mesele önemli. İkinci bir noktası mesela Laleli'de, Vezneciler'de, Güngören'de, Esenyurt'ta işçi havzalarının yoğunluklu, özellikle göçmen işçilerin yoğunluklu yaşadığı yerlerde sınıf olarak var mıyız, yok muyuz? Şimdi mesela biz birbirimize diyelim ki evet dergiler çıkarıyoruz, makaleler yayınlıyoruz, doğrudur. Biz birbirimize kendimizi anlatmaya çalışmamalıyız. Kendimizi sınıfa anlatmalıyız. Sömürüyü bu kadar derinleştiren, katmerleştiren iktidara biz kendimizi anlatmalıyız ve net olarak sınıfa karşı sınıf kinini diri tutmalıyız. Biz kini kendimize besliyoruz. Bu oradan çıkarmak gerekiyor. İşte ne yapmalı, nasıl yapmalıyı buradan tartışalım ama ne yapmalı da aynı şekilde Lenin'in o baş eseri bizim için aynı zamanda bir cevap yani bir soru değil aslında. Nasıl yapacağımızı biliyoruz bu işi. Nasıl yapacaksak o zaman sahada bir irade gösterelim hep beraber. Bütün dostlarımızla, direnenlerle. Bugün işte 2022 1 Mayıs'ını tam da buradan ele alacağız. Ele alırken de 14 Nisan'dan itibaren başlayan bir işgal operasyonu, işgal ve savaş gerçekliği var karşımızda. Bu bir operasyon hareketi değildir. Türkiye haklarına, Kürdistan haklarına başlatılan bu imha ve yok etme siyasetini sınıf olarak ne kadar gündemimizde var? Bizler Kürtlerin dostları olarak, Kürtlerin dayanışanları, bileşenleri, yol yürüyücüleri olarak, Türkiye'de bir ortak hat çizecek olanlar olarak, alternatif üçüncü yolu öğrenenler olarak ne diyeceğiz? Hiçbir şey diyemiyoruz. Türkiye olarak sessiziz. Şimdi bugün Türkiye olarak bizler direnmiş olsaydık elbette ki Kürdistan'daki yoldaşlarımız da bizler için direnecekti. Devrimci dayanışma budur. İşte 30 Mart'larda Mahirlerin ördüğü dayanışma ağı da buydu. Türkiye Devrimci Hareketi belki 30 Mart'tan sonraki böylesi bir dayanışma örneği hayatında görmedi. Tarihinde görmedi. Emsalsiz bir örnek. Şimdi dolayısıyla da mesela paramiliter güçler meselesi. Sadat'ın mesela. Adnan Tanrıverdi mesela şu an mesela diyelim ki Suudi Arabistan'da. Tamam. Gidecekler öyle ya da böyle gidecekler. Gidiciler bunlar.
Ama şurada da kolay kolay bırakacak gibi gözükmüyorlar bu meseleyi. Var gücüyle saldıracaklar. Şimdi Sadat'a karşı, Sadat'a yönelik bizler sınıf olarak diyelim ki matbaalarımız basıldığında, gözaltına alındığımızda, kadrolarımız tutuklandığında nasıl bir şeyle karşılık vereceğiz? Bir planımız var mıdır? Biz böyleyiz, bu kadar işte. Göz önünde olanlarız. Göz önünde olanlar yokuz. Bizlerle bitecek bu iş. Ama biz diyoruz ki bizimle bitmesin bu iş. Bu tarihi biz var edeceksek, biz yazacaksak egemenlere karşı bizim söyleyecek sözümüz daha bitmedi. Bitmesin de. İşte dün bağıra bağıra söylediğimiz Sadat'ın, paramiliter güçlerin dün Kürdistan'da kontra gerilla, kontra faaliyetlerle Hizbul şeytanlarla katliam yapanlara bağıra bağıra dün işte ana muhalefet partisi soluğu orada alıyor. Çünkü biliyor. Kürt'e sıra biterse sıra kendisine geleceğini de biliyor. Kürt'le yan yana gelmemek için türlü türlü taklalar attığını da biliyoruz. Ayağınız taşa değmesin, el sallayarak gönderdikleri bu vatanın evlatları onun evladı değildir. Var, özel savaş yasaları var, özel savaş güçleri var, özel savaş konseptleri var. Bugün Rojava'ya yönelimler var. Roj Peşmergeleri adı altında %80 Milli İstihbarat Teşkilatı'nın elemanları var. Açıklayalım, net olalım. Birbirimize samimi olalım, dürüst olalım. Çok yuvarlak bir şey çerçeve çizmemize gerek yok. Halkın bizden anlayacağı şekilde konuşalım. Bugün mesela diyelim ki kapitalist sistemin dünya üzerinden girdiği İngiltere, Almanya, İspanya, Çin, Rusya vesairesine rakamlarla girsek sınıf bizden buradan bir şey anlamayabilir. Ama bugün beşli çete dersek hem Kürdistan'daki yağmaladığı hem Türkiye'de yağmaladığı bizim servetimizdir, bizden çaldıklarını dersek bizden anlar. Sendikal bürokrasi diye bir saplantımız var. Sınıf gerçekliğine saplanmış bir hançerdir. Yıllardan beri sınıfın buradan çektiği kadar kimseden çekmedi. Talepleri baskılayan, talepleri dile getirmeyen, özellikle bürokratik bir görüşmeler alanlar daraltan, 15-16 Haziran direnişleri böyle olmadı. Paşabahçe direnişleri böyle olmadı. Cam şişe direnişleri böyle olmadı. Tekel direnişi böyle olmadı. Gezi direnişi böyle olmadı. Bürokratik görüşmeler, kürsüler, kürsüyü ayarlama, halkı örgütleyememe, talepleri görmezden gelme, cezaevlerin gerçekliğinden uzak tutma, tecridi görmeme, savaşı işlememe, orada eş genel başkanları sahneye davet etmeme ama bir il başkanını buna denk getirmek meselesine kabul edilmemesi gereken bir tutumdur. DİSK'in bugün oynadığı rolü açıkça tartışmalıyız. İsim vererek tartışmalıyız. Teşhir ederek tartışmalıyız. Dostlarımız incinmesin meselesi değil. İncinen incinsin. Ama sağlam olanlar da biz yol yürüyelim. Birbirimizi bilelim. Kimlerle yol gideceğiz, kimlerle gitme, kimler bizi yarı yolda bırakacak?
Meşakkatli bir yol. Herkes yürüyemeyebilir. Yarı yolda biri ayağına kramp da girebilir. Bak işte reformistler ayağına kramplar giriyor. Olmuyor. Kolluk kuvvetiyle karşı karşıya gelmek istemiyor. Canı incinsin istemiyor. Audi'den inmek istemiyor. Kravatını çıkarmak istemiyor. Eli yağlı, eli nasırlı işçiye neler söyleyecek? O divan sensin artık, sık şu yumruğunu diyebilecek mi? O kürsü senin. Ben bu kürsüyü senin için getirdim. Sen bizi var ediyorsun. Sen olmasan ben kimi savunacağım demiyor ki. 3 sene 5 sene sonra vekillik bekliyor. 3 sene 5 sene sonra işte Avrupa Birliği'ne gidip oradan bir yeni yaşam sürecek kendisine. İşte bizim üzerimizden yaşayan da bunlar, asalak bunlar. Beşli çeteye biz ne kadar sert konuşacaksak aynı şekilde sınıfın dostları, sınıfın kini, sınıfın örgütlülüğü net ve esas olmalı. Sınıf bugün en birinci net olarak görevi ezilen Kürt ulusuna karşı Rojava'da başlatılan, Başûr'e devam eden, Bakurê Kürdistan'a uzanan siyasi soykırım ve imha operasyonlarına net olarak duruş sergilemesi gerekiyor. Üstüne düşen de budur. Beraber direneceğiz, beraber var edeceğiz bu tarihi. Tarihi yazanlar olacağız. Yeniden bir tarih şekilleniyor, yeniden bir tarih yazılıyor Orta Doğu'da. Jinwar köyü var mesela Rojava'da, kadınların öncülüğünde örgütlenen ve kadınların öncülüğünde yürütülen, yönetilen bir köy var. Farklı haklardan, meclislerden kendilerini temsil alanı, yaşama alanı bulanlar var. Şengal meselesi böyle. Kobani'ye geçen sene, Kobani'ye ilk saldıranlar sabah namazını orada kılacağız diyen cihadi selefi örgütler 1 Mayıs arifesinde Şengal'e saldırdılar. Şengal'de ne istiyorlar? Dün işte Afrin'e yeşil ışık yakan başka laciverdin başka bir rengiydi. Şengal'e operasyonun ışığını yakan farklı bir rengiydi. Emperyalist sömürü ve sömürü aygıtı değişmiyor Orta Doğu'da. Dün Rusya'ydı, bugün Amerika'ydı Şengal operasyonlarına göre. Irak'ın toprak bütünlüğünü savunacaksan böyle mi savunacaksın? Ya da diyelim ki Şengal halkı kendisinin o öz savunma şeylerindekini nasıl esas alıyorsun? Dün işte bugün Bakurê Kürdistan'da kayyumlarla yönetilen iradesini gasp eden Orta Doğu'ya da Kürt'ün iradesini tanımıyor. Sadece Kürt direniyor, hep beraber direnelim. Bu tarihi hep beraber değiştirelim. Sınıfın iktidarını, halkın iktidarını, proletaryanın iktidarını kuracaksak beraber kuralım. Kürt de bu işte var. Ama sanki Kürt bu sınıftan bir şey anlamıyormuş gibi dışında tutmayın yani. Tırnak içerisinde Kürt temsilcileri, Kürt Partisi demekle bizi daraltıyorsunuz. Siyaset alanı dışına çıkmak istemiyoruz. Bizler de sizler beraber direniyoruz, sömürülüyoruz, yok ediliyoruz, katlediliyoruz. Geleceksizleştiriliyoruz.
Ama rolümüzü hep beraber o ruhuna uygun oynarsak başaramayacağımız bir şey yok. Ankara 1 Mayıs'ı tamamıyla mesela sendikal bürokrasiye kurban gitmiştir. Hangi 1 Mayıs'ta savaşa, işgale, tecride, cezaevlerindeki durumlara dikkat çekildi? Çekilmedi. Toplantılar sıkıştırıldı. 3 saatte, 5 saatte belki alınmadı. Kimi toplantılar 28'ine kadar uzatılmış, alınmamış bahaneler, gerekçeler gösterilerek. Ama emekçiler direniyor. Sömürüldüler. Yani 1 Mayıs'a kadar da sömürü altında gerçekleştirildi. Pandemide yeni bir dünya düzeni belki dayatıldı. Öyle söylendi. Sınıfsız bir yaşamı mı dayatıyorlar? Nasıl yapacaklar? Acaba komünizm mi geliyor? Nasıl yapacaklar diye bir sürü, değil mi, teori yazanlar vardı yani. Evlerimizdeydik ama belki ama şey geliyordu yani dergilerde yazılıyordu. Yeni acaba kapitalist sistem artık tıkandı ve yapamıyor herhalde, bu şeyi komünistlere devredecek, rejimi komünistlere devredecek diye yaygın bir görüşe artık neredeyse %40'a tekabül ediyordu yani bu görüş. Ama üreten de bir sınıf vardı yani. Azrail sırtında geziyordu, Azrail nefesinden geziyordu. İşte yan yana böyle gelmeyelim diye pandemi gerekçesi gösterilip ama aynı zamanda üretim alanlarının tıka basa dolduğu yerlerden geçti. Söyleyelim mesela işte Sinbo işçileri, Yemek Sepeti, Migros depo işçileri, Farplas çorap işçileri, 120 tane irili ufaklı işçi direnişleri oldu, işçi grevleri oldu. İşçi direnişlerini hak alma eylemlerinden çıkardığımız andan itibaren sınıfı bir örgütlü hale çevirebiliriz. Kamil Kartal mesela öyle mi alay komutanı diye seslenirken değil mi? Herkeste bir heyecan yarattı. İşte sınıfın tavrı budur dediler. Devletin gücünü bizde sınamayın. Devlet bu gücü 90 yıldır, 100 yıldır, 1921'den beri bizde sınıyor yani. O şefkatli nefesi her an ensemizde, nefesimizde geziyor. Ama sana dokunduğu anda itibaren değil, hepimize dokunuyor. Sırasıyla geliyor. O 1934'te Alman papazının o meşhur pasajından en son sıra kendisine geldiğinde sesini çıkaracak hiç kimseyi bulamamış artık. Siyasetle net, berrak, düz olacağız. Bugün işte sarayının manevralarına baktığımızda yılan bile bunlar kadar değil. Yılan bu kadar kıvırsa yılanın beli kırılır yani. Muhalefet de öyle kıvırıp duruyor. İktidarı ayakta tutmak için her türlü şeyi yapıyor. Öyle muhalefet yapılmaz. Bak işte 3. Yol İttifakı'na bak. Muhalefet nasıl yapılıyor? Bak nasıl iktidara yürüyor. Bak nasıl halkı örgütlüyor. Bak direniyor. Provokatif bütün saldırılara rağmen dimdik ayakta.
Kadın örgütleriyle, gençlik örgütleriyle, inanç kesimleriyle bak nasıl yan yana gelebiliyor. Ama bunların yapamadıkları bu. Bizi orada istemedikleri nokta da bu. Altılı masa şu nettir yani. Statükonun devamcısı. Bu biterse başka bir statükoyu devam ettirecekler. Aynı şekilde yani bir şey değişmeyecek. Kürt sorunu çözülmeyecek. Alevilerin cemevleri meselesi statü kazanmayacak. İbadethane statüsü almayacak. Gençlik bu kadar işte üniversitedeki işsiz ordusu iş bulamayacak. İstihdam alanı yok çünkü. Hekimler bırakınız gitsinler diyenler onlar da diyebilecek. İş yok çünkü, para yok. Yediler parayı, bitirdiler. Yetmiyor, kağıt işçisine en son İtalya'dan bir firmaya ihale vermişti. Kağıt katı toplayıcılarına neden topladı mesela buradan önemlidir. En son çöpe kadar düştü bu iktidar. Çöpteki parayı topladı. 128 milyar dolar nerede nerede diye soran bir muhalefet var. Sen Virginia adalarına giden paraları niye sormuyorsun? Niye bu halktan çaldıklarınızı sormuyorsunuz? Niye HDP'ye dün işte dokunulmazlık kaldırırken neden hep beraber evet dediniz? Dün işte denizleri asanlar böyle el kaldırırken bugün de muhalefet böyle yapıyor işte. Değişmiyor. Olsaydı yaşardı. Belki işte CHP sıralarında milletvekili olurdu diyenlere olmazdı. Biz bunu söylüyoruz. Sizden utanırdı yani. Bunu böyle belirtelim. Yüzünüze tükürürdü. Böyle de olmaz yani. Bu son Kürdistan'daki 1 Mayıs'ta da onlar da belirtip Rize'deki 1 Mayıs'ta darlandık, geçinemiyoruz diyen Kürdistan'da özellikle Amed, Van, Mardin, Adıyaman, Antep, Malatya başta olmak üzere burada da bir hareketlilik var. Oradaki işçilerin nasıl bir talepleri var? Hem ulusal hem sınıfsal hem de kadına yönelik kırım politikalarına karşı talepleri var. Sınıfın sesi olacaksak 3-5 cümleyle, 3-5 kelimeyle kendi gazetelerimizde, dergilerimizde daha geniş yer vermeliyiz. Kürdistan'da 1 Mayıs nasıl kutlanıyor? Hangi taleplerle giriliyor? Yani sadece ana şeyden girmek meselesi değil şey açısından. Taleplerimiz var, evet, yakıcı taleplerimiz var. Ana dilimiz bugün Kürt dilinin 90. yılı. Buradan kutluyoruz bir kez daha mesela. Ama halen de ana dilimizin bir eğitim dili olmadığının gerçeğini her gün haykırıyoruz. Olmuyor. Bir kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz. Halen işte 90-100 yıllık bir süreç içerisinde varız diyoruz.
Kürtçe ana dil eğitimde yerini bulmalıdır. Kültürel haklarımız güvence altına alınmalıdır. Başta Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere bütün siyasi tutsakların tahliyesini amasız, fakatsız, şartsız sağlamalıdır. Ve bir statü de, siyasi bir statü de isteriz yani. Bu mücadelemiz bu yöndedir. Son olarak sözlerimizi tamamlarken de Kaldıraç'ın dağıttığı lokmalarla beraber belki yeni bir hat da açılıyor. O hatla da birleştirilmişti. İşçilerle yeniden bir araya gelme ve 1 Mayıs'a dahil ederken de o lokmalar üzerinde bir örgütlenme çalışması da vardı. Bu lokmaların hepimize hayırlara vesile olmasını da diliyoruz.